Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'da iç transfer çalışmaları sürüyor. Sarı Kırmızılıların Kerem Aktürkoğlu ve Sacha Boey ile masaya oturması bekleniyor.
Galatasaray yönetimi iç transfer çalışmaları için düğmeye bastı. Sarı Kırmızılı ekibin kadrodaki bazı futbolcuların sözleşmesinde iyileştirmeye gitmesi bekleniyor. Son olarak Yunus Akgün'ün maaşına zam yapan Galatasaray, genç oyuncunun sözleşmesini 2026 yılına kadar uzatmıştı. Sarı Kırmızılıların sıradaki hedefinin ise Kerem Aktürkoğlu ve Sacha Boey ile masaya oturmak olduğu öğrenildi. Galatasaray'da yıllık 8 milyon lira kazanan Kerem Aktürkoğlu'nun maaşında ciddi bir iyileştirme yapılması planlanıyor. Antalya kampında 3. kaptanlık görevi verilen futbolcunun yeni sözleşmeyle birlikte formunun da artması hedefleniyor. Sezon başında kadroda düşünülmeyen Sacha Boey'in de önümüzdeki günlerde yeni sözleşme imzalaması bekleniyor. Yılda yaklaşık 500 bin avro kazanan genç futbolcunun maaşının iki katına çıkarılacağı bildiriliyor.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. İşte Galatasaray'ın sıradaki milyarlık projeleri. Galatasaray'ın Mecidiyeköy'de yer alan GS Leo Rezidans projesi satış lansmanı Lev Stadyumunda gerçekleşti. Lansmana Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Nevita Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Akbal ve çok sayıda davetli katıldı. 134 özel dairenin satışı Dursun Özbek, Faruk Akbal ve Erden Timur'un gongu çalmasıyla başladı. Kısa sürede dairelerin satışının büyük bölümü gerçekleşirken kalan son 4 daireyi de Başkanımız Dursun Özbek aldı. Bu projenin Galatasaray için önemli olduğunu vurgulayan Dursun Özbek, kulübün gelecek projeler için önemli bir fon kaynağı olacağını ifade etti. Bu projeye destek veren herkese teşekkür eden Özbek, bu proje 5 sene evvel benim başlattığım bir projeydi. Bugünün koşulları çerçevesinde rezidans yapılması daha çok uygun oldu. Gelecek projeler daha fazla gelir kaynağı olacak diye konuştu. Bu arada Cimbom bu satışların ardından 50 milyon euro civarında bir gelir elde etti. Gelen parayla birlikte yeni arsalar ve yatırımlar yapılacağı öğrenildi. Bu doğrultuda ilk etapta Kemerburgaz tesislerinin bitirilmesi hedefleniyor. Ayrıca kapalı spor salonu projesinin yanında Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkılması konusunda da adımlar atılması bekleniyor. Galatasaray elindeki dairelerden 50 milyon euro yani 1 milyar TL gibi bir rakam kazandı. Diğer bir etap da ofislerin satımı olacak. Bu ofislerin satılmasından da Galatasaray 25 milyon euro gelir bekliyor. Dursun Özbek'in en önemli projesi de Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkmak olacak. Çünkü çok yüklü miktarda faiz ödemesi var bu anlaşmada. Dursun Özbek bu anlaşmadan çıkarak Galatasaray'a büyük bir katkı sağlamış olacak.
Galatasaray'da Icardi'nin dönüş tarihi belli oldu. Galatasaray'da Aralık ayının başında sakatlanan Icardi ile ilgili yeni gelişmeler ortaya çıktı. Sarı Kırmızı'nın süper golcüsü Icardi antrenmanda topuk pası verirken adalesinden sakatlanmıştı. Akabinde tedavi için ülkesine giden Arjantinli forvet Türkiye'ye dün dönüş yaptı. Galatasaraylı oyuncular dünü izinli olarak geçirdi. Fakat Icardi ise idman yaptı. Bir an önce sahalara geri dönmek isteyen 29 yaşındaki futbolcu Florya Metin Oktay tesislerine geldi. Icardi fizyoterapist eşliğinde çalışmalarını sürdürdü. Icardi'nin Dünya Kupası dönüşünde ligde oynanacak İstanbulspor, Sivasspor ve Ankaragücü maçlarında forma giyme ihtimali var. Ancak teknik direktör Okan Buruk oyuncusunun tam olarak hazır hale gelmeden forma giymesini istemiyor. Bu yüzden 3 maç sonrasında Icardi'nin Fenerbahçe maçında tam olarak hazır olması bekleniyor. Yani Arjantin'in 8 Ocak'ta derbide 90 dakika oynayabilmesi için tedavisine devam ediliyor. Galatasaray'da son aday Yacine Adli. Ara transfer dönemi için geri sayım sürerken Galatasaray'da çalışmalar hız kazandı. Sarı Kırmızılar ara transfer döneminde kadrosuna yapacağı takviyelerle şampiyonluk yarışında bir adım öne geçmek istiyor. Sezon başına Mertens, Icardi, Torreira gibi yıldızları kadrosuna katan Cimbom, son olarak Milan'da forma giyen Yacine Adli'nin peşine düştü. Galatasaray yönetiminin Okan Buruk'un da onayı ile 22 yaşındaki yıldız için Milan nezdinde görüşmeler yaptığı ifade edildi. Çizme basında konuya geniş yer verirken Adli'nin Galatasaray'ın radarında olduğu belirtildi. Galatasaray'ın ilgisini flash haber olarak duyuran İtalyan basını, Milan'ın orta saha oyuncusu Yacine Adli hakkında en son bilgi isteyen Galatasaray oldu. Her türlü çözüm değerlendiriliyor. Önümüzdeki haftalarda Türk kulübünden teklifler gelecek ifadesi kullanıldı. Milan Adli için 2021 yılında Bordeaux'a 9 milyon euro bonservis ödemesi yaptı. Genç yıldız için şimdiye kadar ödenen bonservis bedeli toplam 14 milyon euro. Bu sezon İtalya Serie A'da 4 maçta 110 dakika görev alabilen Yacine Adli'nin de Milan'da ayrılmaya sıcak baktığı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri 9 milyon euro olan Yacine Adli 8 ve 10 numara oynuyor. Fransa dışında Cezayir pasaportu da bulunan genç yıldız sadece Galatasaray'ın değil Avrupa'nın dev kulüplerinin de listesine girmiş durumda. Galatasaray'da da Rashica mutluluğu. Dünya Kupası arasında Galatasaray'ın Kosovalı yıldız Rashica sakatlığını tamamen atlattı. Karagümrük, Beşiktaş ve Başakşehir'i yenerek Dünya Kupası'na giren Galatasaray'ın hızı hazırlık maçlarında kesildi. Sakat ve eksikleri çok olan sarı kırmızılı takım 3 mağlubiyet, 1 beraberliğin ardından Toulouse'u yenerek teselli oldu.
Skorlara takılmayan Okan Buruk için en kıymetli kazanç ise Rashica oldu. Son Başakşehir deplasmanında aldığı darbeden dolayı dizinde kemik ödemi oluşan 26 yaşındaki kanat oyuncusu bir ayda tamamen iyileşti ve liglere ara verildiği için maç kaçırmadı. Toulouse'a karşı 20 dakika sahada kalan ve hocasını memnun eden Kosovalı Yıldız, İstanbulspor ile oynanacak lig maçına kadar fiziksel olarak %100 hazır hale gelecek. Icardi'nin yokluğunda Gomis'i kullanan, Mertens'in yerine Yusuf Demir'i deneyen, Kerem ve Barış Alper'i rekabete sokan Okan Buruk, Rashica'yı ilk 11'in vazgeçilmesi olarak görüyor. Icardi'den Messi ve Arjantin paylaşımı. Galatasaray'ın PSG'den bir yıllığına kiraladığı golcü futbolcu Icardi, ligin son bölümünde fırtına gibi eserken attığı gollerle dikkat çekmişti. Yıldız futbolcu performansına rağmen Arjantin'in Dünya Kupası kadrosuna alınmamıştı. Icardi Arjantin Dünya Kupası'nı kazanmasının ardından paylaşımda bulundu. Arjantin milli takım formasını 8 kez terleten 29 yaşındaki golcü 2022 Katar Dünya Kupası kadrosuna dahil edilmedi. Messi'nin takıma katılmasının ardından PSG'de gözden düşen Icardi'nin Galatasaray'da iyi performans göstermesine rağmen kadroya alınmamasının nedeni Messi olduğu iddia edilmişti. Icardi ile yakın zamanda boşanan ve bir süredir Arjantin'de bulunan Wanda Nara ise çocuklarıyla birlikte finali izlemek için soluğu Katar'da aldı. Nara ve çocukları Fransa-Arjantin finalini tribünden takip etti. Arjantin'in kupayı kazanmasının ardından Galatasaray'ın yıldız golcüsü Icardi'den şampiyonluk ve Messi paylaşımı geldi. Instagram hesabından paylaşım yapan Arjantinli golcü, "İşte şampiyon takım, tebrikler Messi. Bu kupayı en fazla sen hak ettin. Bunun için çok mücadele verdin" ifadesini kullandı. Emiliano Martinez de açıkladı. Şampiyonluk kaderimizde var. 2022 Dünya Kupası şampiyonu Arjantin'in başarılı kalecisi Emiliano Martinez maçın ardından açıklamalarda bulundu. Kupa yolunda çok acı çektiklerini söyleyen Martinez, "Çok acı çektik, geri döndük. Sanki kaderimizde acı çekmek vardı. Sonunda oldu. Gol atıyorduk ama olmuyordu. Tanrı'ya şükürler olsun. Sonunda kazandık. Hala inanamıyorum. Kelimeler bulamıyorum. Bütün arkadaşlarımın unutmayacağı bir an yaşıyoruz. Her şey istediğimiz gibi oldu. Ailem de burada. Hepsi çok mutlular, çok sevindiler" ifadesini kullandı. Turnuvada Arjantin adına öne çıkan isimlerden biri olan Emiliano Martinez, penaltılara giden maçta Kingsley Coman'ın penaltısını kurtarmıştı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.